Hazreti Osman İbni Affan radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim akşamleyin 3 kere o Allah'ın ismiyle ki onun ismiyle birlikte ne yerde ne de gökte hiçbir şey zarar veremez. O hakkıyla işiten, çok iyi bilendir derse, sabaha kadar ona ani bir bela gelmez. Sabahladığında da bu duayı 3 kere okuyana, akşama kadar ani bir bela isabet etmez. Bismillahillezî lâ yedurru me'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fissemâi ve huves-semî'ul alîm.